Buradaki şemaya göre şu anda Ocak ayındaki gelirleri gö... Ama ben sana bunları çok kısa kısa anlatıyorum ki yarın öbür gün evleneceksin, evinin kadını olacaksın, evinde oturacaksın. Onun için pek fazla yüklenmiyorum sana. Şşş! Evlilik çağın da geldi. Nasıl bir koca arıyorsun ki sen? Ne?
Ay var ya, favori şarkı falan ya. Millet bu gece kopacak, yerinde duramayacak yani. Bak dinle.
Anam! Çok bağırıyor ya bu.
Dinle Burhan abi ya lütfen.
Şapır şupur öp beni diyor. Acaba burada bize bir mesaj mı <laughs> veriliyor?
Ne mesajı?
Öylesine mi diyorsun? Ha? Ben sana bir fıkra anlatayım mı? Temel'in biri otele gidiyor.
Temel'in biri mi?
Temel yani.
E, bu hep aynı adam değil mi zaten? Benim bildiğim bir tane var Temel.
Ha, şimdi otele gidiyor. Ondan sonrasında o da yok. Ne yapacak acaba, ne yapacak acaba diye düşünüyorlar. Yer yok ya.
Manyak bir şarkı ya.
Dinlemiyor ki. Genç ya ondan. Ama acayip tatlı. Neşemi de yerine getirdi. Yok ama dinlemek istemiyorum lütfen. Ya dinlemek istemiyorum Selin.
Ay ne bağırıyorsun Burhan abi ya?
Bağırmıyorum, bağırmadım ki.
Tamam.
Ha. Ha ne diyorduk? İşte <coughs> otelde yer olmayınca, oda olmayınca bunu Kızılderili ile aynı odaya koyuyorlar.
Kimi?
Temeli.
Ha fıkraya döndük yine.
E demin bitmedi ki. Şimdi bu otelde yer olmayınca hani Kızılderili var ya, onun odasına koyuyorlar. Anladın mı?
Yaz bak bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ya benim şimdiye kadar kaldığım hiçbir otelde böyle saçma sapan bir şey olmadı.
He.
Biraz sallıyorsun sanki.
Ya bu sen bunu fıkra çerçevesinde düşünsene.
Ha meselasından.
Ha.
Ha tamam.
Yani fıkra bu yani sonuçta. Neyse odada kalıyorlar bunlar. Uyuyorlar. Kızılderili gecenin bir saatinde uyanıyor. Ondan sonra bir bakıyor burada. Temel yanında uyuyor. Bakıyor bakıyor. Bu durumdan hoşlanmıyor. Beğenmiyor yani.
Burnunu mu?
Burun mu?
Ya hani böyle Karadenizlerin burnu falan büyük oluyor ya, ondan mı?
Ya ne alakası var şimdi? Alakaya çademli.
Ya sen niye kızıyorsun Burhan abi ya? Ya sen bu akşam biraz sinirli misin?
Ama bana abi dersen ben sinirlenirim. Allah Allah. Abi deme bana, ne olur ki? <laughs> Yok canım, ben o kadar sinirli birisi değilim ki.
Aslında ben şurup gibi bir insanım. Evin içerisinde olsun, evin dışarısında olsun çikolata gibi bir insanım ben.
Yalnız bak, burun demişken bizim yaprak var ya kızıl.
Hmm. He.
O süper plastik makyaj öğrenmiş, tamam mı?
Ha.
İstersen sana da burun yapabilir yani.
Buyurun değil mi? Yok sağ olsunlar, bende var. Ne bileyim, bana saçma geldi. Şimdi bizimki uyuyor ya Temel yani. Kızılderili kalkıyor, bunu bir güzel boyuyor. Böyle tüyler müyler takıyor ki kendi hemşehrisine benzetmeye çalışıyor. Sonra sabahleyin resepsiyondan arıyorlar hani uyan diye.
Wake up call.
He?
Burhan abi?
Ha.
Yoksa sen İngilizce bilmiyor musun?
Gerek görmüyorum. Ben sonuçta üniversite mezunu bir insanım. Yabancı dile ne gerek var? Türkçeyi doğru dürüst kullanalım yeter.
Sen niye asabi oldun Burhan abi yine?
Bana abi dersen ben asabi olurum. Neyse, fıkraya dönüyorum. Ondan sonra bizimki trene biniyor. Ondan sonra trende aynaya bir bakıyor, ana Kızılderili. Ondan sonra diyor ki, e, ana diyor yanlış adam uyandırmışlar diyor.
Yanlış adamı uyandırmışlar.
E şimdi ona makyaj yapıyor yani Kızılderili.
Ay bizim yaprak acaba Kızılderili makyajı biliyor mudur?
Ya yaprakla ne alakası var bunun? Aman! Fıkra bu, niye gülmüyorsun?
Ay Burhan abi kusura bakma ama çok gerginsin sen.
Ama hakikaten buhran geçiriyorum burada.
Bence sen bu akşam gelme. Sen git evinde dinlen Burhan abi. Zaten dans falan da sevmiyorsan gerek yok.
Gelin mi ya? Ha? Vallahi bak neşem yerinde benim. Biraz böyle bir gerginliğim var. Şu kurtlarımı bir yerde dökeyim isteyeyim. Ne olur geleyim ya. Ha Selin, bebiş.
Ay dans etmeyeceksen gelme zaten.
Edeceğim. Söz. Gerçekten. Vallahi bak benim öyle komplekslerim yok. Ben sonuçta üniversite mezunu bir insanım. Yani e, yaşımın insanı olsam hadi hani gitme dans etme filan. Ama genç bir yapıda olduğum için her yerde dans <laughs> edebilirim. Geleyim ya.
Tamam.
Vallahi.
Şimdi bak diyorum ki ben ilk parça şapur şupur olsun.
Hmm. Olabilir.
Tamam mı?
Hı.
Şapur şupur beni çıtır çıtır. Ay çok güzel.
<laughs> Sen de çok tatlısın.
<laughs> Ay biliyorum tamam.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.